Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 23 Eylül Cuma, Amerika Belmont yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine 9 koşulu bir programımız var. Yine zorlu bir koşu daha doğrusu. Bugün çim yarışlara baktığım zaman 4 tane çim yarış gözüküyor. Dün program yaparken en azından belirttim. Çünkü çim yarışlarının herhangi bir şeyleri yoktu. Çıkan safkanları da yoktu. Çünkü doğru düz program baktığım zaman çimlerde kumcu atların biraz çoğunlukta olması, bir de hiçbirisinin çıkmamış olması beni biraz tabii ki kuşkulandırdı ve haklı da çıktım. Çünkü yarışlar hepsi kuma alındı. Pistler suluymuş yağmur nedeniyle. Bugün de aynısı olabilir mi? Vallahi inanın bilmiyorum. Çünkü burada Amerika'nın ne olacağı belli olmuyor. Bir gün bakıyorsunuz sağanak yağışlar, ertesi günü bir bakıyorsunuz güllük güneşlik. Yani her türlü sonucu açık. Ben çimlerdeki tahminlerim benim tamamen çim pistte koşacak safkanlara göre. Eğer kum pisti alınırsa zaten çoğu çıkıyor bunların. Sizler de ona göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen 3. koşudan itibaren hızlı bir şekilde yorumlarımıza başlayalım. 3. koşumuz saatler 22.09'u gösterirken Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışıyla ilk startımızı vereceğiz. Tabii ki 3. koşu olarak 7 safkanın yer almış olduğu koşu, tabii 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın başlangıç ayağını hemen oranlarla ilk startımızı verelim. Evet, buraya baktığınız zaman 1 nolu safkan 10 bölü 11, yani 1 lira net gibi bir orana sahip. 7 nolu safkan 1.75, 5 nolu safkan 8 lira, 3 ve 6 nolu safkanlara 11 lira, 4 ve 2 nolu safkanlarda 16'şer liralık oranlara sahip. Ben burada 7 nolu Ocean's Reserve, bir Space temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Göstermiş olduğu performansa göre benim biraz daha ilgimi çekti. Ben biraz daha bu safkanı ön planda tutuyorum. 7 nolu safkan, ama tabii ki yurt dışında şu anda banko olarak gibi gözüken 1 nolu Todas Flower Blue temsilcisi güzel bir kum orijini sahip. Manuel Franco ile start alıyor. 3 yarışı koşup 3'ünde de ikinciliklerle ayrılan safkan tabii ki bana göre yine en şanslılar arasında. O yüzden ben 7-1 arasında geçmesini bekliyorum bu yarışın. Ama bir sürpriz at olur mu derseniz de o da 5 nolu Conix olur. En azından neden olmasın dedirtebilecek kabiliyete sahip bir isim. Safkan da fena değil çünkü bu aralar gittikçe formu artıyor. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ve 9 safkanda yer almış olduğu bu koşuya hemen oranlarla tabii ki devam edeceğiz. 3 nolu safkan 2.75, 1 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 5,5 lira, 5 nolu safkan 4 lira, 6 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan 12 lira, 9 ve 4 de 20 liradan başlayan oranlara sahip. Evet, günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı oldukça denk safkanların bir arada olduğu bir yarış. Yani kapatmaya kadar gidebilecek bir yarış dersek herhalde yeridir. Çünkü safkanların performans olarak birbirlerine çok çok ince ayarlarla yakın olduğunu görüyoruz. O yüzden güne En azından kayıp olarak başlamak için biraz at yazmakta fayda var veya ben çok şanslıyım derim 1-2 atla da geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen karar sizin ait. Bir nolu Wo Ho Test Me Ken Ice temsilcisi, gerçekten benim sevdiğim bir orijinlerden birisi, bir curling temsilcisi olan bir safkan. Yani bu çamurlu pistlere de çok aşina. Türkiye'de zaten Kurtellerin bir safkanı var. Yine Ken Ice'ın getirmiş olduğu bir safkan. Flavien Prat'la startlıyor ve performans olarak da iyi gözüküyor. Şu anda da favori gözüken isim. Altınoğlu Majority Partner, bir Unifield temsilcisi Jose Lezcano start alan safkan da son iki yarışını arka arkaya kazanarak güzel bir form grafiği çizmeye başladı. 7 nolu Union Unions, bir Union Jackson temsilcisi Luis Saez'de yine son yarışını kazanan güzel formda olan bir safkan. 3 nolu Excellent Timing, Notice Time temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la tabii ki bir yarış gördü ve güzel bir üçüncülük ve bu sefer daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Ve son olarak da 5 nolu Quick Return, bir Central Banker temsilcisi Manuel Franco ile son iki yarışını kazanan bu isim de ön planda gözükenler arasında. 1, 6, 7, 3, 5 benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama dedim ki zor bir koşu. O yüzden 2 nolu Foolish Ghost ve 8 nolu Big Engineer bu safkanda ilave edilebilecek diğer isimler. 1, 6, 7, 3, 5 daha sonra 2 ve 8, 10 safkanlar. Günün 5. koşusuna geldik. Evet, henüz gelemedik ama geleceğiz ileride. Evet, şimdi geldik. Maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve 9 safkanın da yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım. Evet, buradaki oranlar 3 nolu safkan 2 lira, 6 nolu safkan aynı şekilde 2 lira, 9 nolu safkan 2.25, 5 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan ve 4 nolu safkan 16 lira, 8 ve 1 de 40 liradan başlayan oranlara sahip. Evet, günün 5. koşusunda Altınoğlu Inventing Union Rocks temsilcisi Luis Saez'de güzel performansıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 3 nolu Teasing the Sky, bir Sky Kingdom temsilcisi Joel Rosario ile yine iki yarış koşup güzel iki tane ikinciliğe sahip olan bir isim. Bir de 9 nolu Signal From Noise, bir Arrogate temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la ilk kez start alacak olmasına rağmen eşit şanslı gördüğüm isimler. Yani 6, 3, 9 benim bu koşu için önereceğim isimler olacak. Günün 6. koşusuna geldiğimizde şartlı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve burada da 16 safkan gözüküyor. Tabii ki en az 4 tane safkanın yarıştan çıkacak olmasını da belirteyim. Tabii ekran kaydı biraz düzeltelim. Ayar çekelim hemen. Evet. Onu da belirteyim tabii ki. Ne yapıyoruz? Hemen oranlara bakacağız. Bakalım bu oranlar var mı yok mu onu da belli değil. Çünkü oranlar gözükmüyordu. Belki gelmiş de olabilir. Şansımızı bir deneyelim yine.
Çok üst düzeyde değil.
Maalesef oranlar yok arkadaşlar. Hemen biz de programımıza geçelim. 6. koşuda benim sıralama şu şekilde olacak. 6 nolu King of Comedy, bir Oscar performansı temsilcisi Kendrick Carmocho'la ilk yarışındaki 8. elde etti ama bu safkandan ben bugün iyi bir yarış bekliyorum. 9 nolu Fire King, bir Palace Malis temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkanda yine ilk yarışındaki dördüncülüğüyle burada da bir ayrı ön plana çıkan isim. 12 nolu Disarmed, bir Majdas Müzik temsilcisi Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Yine iki yarış koşup dördüncülük ve ikincilikle. 10 nolu Vomi, bir Lord Nelson temsilcisi Manuel Franco ile start alan safkan da yine güzel ellerde ve bayağı da etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkan bayağı bir sürpriz çıktı çünkü. 4 nolu Eye Witness, bir City of Light temsilcisi Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. İlk kez start alıyor ve şu anda Türkiye'de AGF'lerde favori konumda. 8 nolu It's All Coming Together, artık öyle okunuyor herhalde. Bu Weekend Hidaway temsilcisi Luis Saez de yine bir yarıştaki üçüncülüğüyle yine ön planda. Bir de 3 nolu Blue Soldier. Bu da Carlos Camilo da iki yarış koşup iki tane dördüncülüğüyle burada da önemli bence ön planda çıkan isimler arasında. Yani gördüğünüz gibi zor bir koşu. 9, 2, 12, 10, 4, 8, 3 benim bu koşu için sıralama arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldik. Evet, şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre çim koşusu ve burada da 14 safkanın yer almış olduğunu görüyoruz. Burada da tabii ki en az 2 tane safkan yarıştan çıkacak olan isimler. Hemen bakalım oranlar var mı? Onu bir de bakalım tabii ki.
Ortalama bilgisi varmış. Birçok kişiye
Arkadaşlar buranın da oranları yok. Hemen 7. koşuya geçtik. 7 nolu Orchestration, bir Flutter temsilcisi Irad Ortiz Junior'la güzel performansıyla benim de bugün ön plana çıkan isim olacak 7 nolu safkan. 8 nolu Shadi Shadi Shadi. Bir Summer Front temsilcisi Jose Ortiz'le start alan safkan da yine güzel performansla. Bir de 3 nolu Mo Rivers, bir Uncle Mo temsilcisi Joel Rosario'la en azından 3 yarışta etkili olan bu safkan. Benim ön plana çıkan isimler 7, 8, 3 olarak çıkacak bu grupta. Ama tabii ki çıkanlar olabilir veya bu ayakta genişletmek isteyenlere de 6 nolu Fighting in the Wind, 9 nolu Airman ve 10 nolu Anatoli'yi de bu ayakta ilave edilmesi gereken diğer isimler. Öncelik 7, 8, 3, daha sonra 6, 9, 10. Günün 8. koşusuna geldik. Evet, bir açık yarışımız var. Joseph Jima Stakes. Dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 7 safkanında yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bir bakalım.
Evet, burada da 7 nolu safkan 1.50, 6 nolu safkan 2.75, 2 nolu safkan 5 lira, 4 nolu safkan 7 lira, 5 nolu safkan yine 7 lira ve 3 nolu safkan da 12 liralık orana sahip. Evet, geldik günün 8. koşusuna. Ben burada 4 nolu Lady Mine, The First Samurai temsilcisi Jose Antonio Gomez'e start alacak olan bir isim. Biraz sürpriz konumda ama ben bugün bu safkanın kazanmaya çok yakın gördüğüm isim olarak önereceğim. Gerçi koştuğu son yarışı çamur pistteydi. Ama olsun, her şeye rağmen bu safkanın ben süratli yapıya sahip, önlerde giden bir safkan. Kazanmaya yakın görüyorum. Küçük bir iş sevenler için alternatif bir banko adayım olacak. 4 nolu Lady Mine Jose Antonio Gomez'de oldukça da cazip bir safkan. Ama bu safkanın yanına rakip arayanlar da tabii ki 7 nolu Miraç'te. Bu Mendel Scholl temsilcisi Flavien Prat'la start alan safkanda bana göre ilk ciddi rakibi zaten son yarışındaki üçüncülüğünde 4 nolu safkanın 2 boyu arkasında kalmıştı. Daha sonra 6 nolu Gambling Girl bir Dailetin temsilcisi Irat Ortiz Junior'la, bir de 2 nolu Security Code Jose Lezcano'la en azından rakip arayanlar için önereceğim isim. Öncelik 4, daha sonra 7, 6, 2. Günün son koşusuna geldik. Evet, son koşumuz da açılsın. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve burada da 16 safkan gözüküyor ama burası da en az 12 safkana düşecek. Biz de tabii ki hemen bir oranlara bir bakalım. Oranlar bunda açık mı acaba? Çünkü genelde çim yarışların hepsi de kapalı. Zaten bir iki yarış galiba açıktı. O da kapalıydı galiba. Neyse bakalım, bir şansımızı deneyelim yine. Bakarsınız bu açık olur. Evet, burası da kapalı. Hemen ne yapıyoruz? Programın son koşusuna geçiyoruz. Ben burada 10 nolu Busi Morning Bibar Dancer temsilcisi Jose Lezcano'la start alacak olan bu isim 3 yarış koşup 2 tane üçüncülük, bir birincilik ve son yarışında bir açık yarıştı. Bir listed koşuda bir üçüncülük elde etti ve o yarışı da oldukça tatminkar olan safkan bu gruba bence gücü rahatlıkla yetmesi gerekiyor. Benim de bugün güvendiğim Banko Liman'ın bu koşuda olacak 10 nolu Bossy Morning olacak Jose Lezcano ile arkadaşlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 7-5-1-2, daha sonra 8-10-9-4. İkinci koşu 6-7-1-2. Üçüncü koşu 7-1, daha sonra 5. Dördüncü koşu 1-6-7-3-5, daha sonra 2-8. Beşinci koşu 6-3-9. Altıncı koşu 9-2-12-10, 4-8-3. Yedinci koşu 7-8-3, daha sonra 6-9-10. Sekizinci koşu 4, daha sonra 7-6-2. Son koşu da 10 nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.